Ağırlık sensör uygulamamızı yapalım. Ee, burada kullandığımız sensörümüz kare load cell, yarım köprü. üç tane bacağı var. Ee, aslında burada iki tane direnç var. Aynı bu şekilde. Bakın bunlar bir K'lık direnç, devrede bunları kullanacağız. Ee, burada da var. Bu üç, üç, bir, iki, üç bunu temsil ediyor. Ölçelim. E, avometremizi ohm kademesine alalım. E, kare load cell'imizin mesela iki ucunu ölçelim. Evet, ölçü aletimizden iki kilo ohm olduğunu görüyoruz. Ee, eğer ortaya tutarsam, ortaya bakalım. Bir kenarla ortayı tuttuğum zaman da bir K'lık direnci görüyorum bu şekilde. Aynen bu şekilde ölçmüş oldum. Yani şu şekilde iki K, bu şekilde bir K. Devremizi kurmaya başlayalım. L M üç yüz elli sekiz e, op-amp entegresiyle başlayalım. Bu şekilde takıyorum. E, şu çentik sol tarafa geldiği zaman ve yazı bize baktığı zaman bir numaralı bacak burası oluyor. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. E, şimdi iki numaralı bacak e, bizim referans bacağı olarak kullanabiliriz. E, Buraya bir K'lık dirençleri bağlıyorum. Şöyle bir K'lık direnç. Diğer bir K'lık direnç. Evet. Birincisini yukarıya bağlayabilirim. Şu artı hat olabilir. Herhangi bir yerde seçebilirim. Fark etmez. Diğerinde eksi hat olarak şurayı bağlayabilirim ya da daha sonra değiştirebilirim. Pardon, bire bağlamışım. Şöyle ikiye alıyorum. Evet. iki numaralı evren giriş. Evet. Şimdi e, kare load cell e, bunu yapacağız. Bu nereye geliyor? E, yine bir tanesi artıya, e, bir ucu, orta ucu üç numaralı bacağı, buradaki de şaseye gelecek şekilde ayarlayacağız. Şöyle bir bakayım nasıl yapsak. O zaman devremizde bazı değişiklikler yapalım. Şöyle takarsak, ben şu şurayı şase olarak kullanırsam, şurayı da artı olarak kullanırsam, evet, bir orta bacağı e, op-amp'ın L M üç yüz elli sekizin üç nolu bacağına bir jumper yardımıyla verebilirim. Bu orta bacak, sensörün orta bacağı bir, iki, üç, üç nolu bacağı evirmeyen girişe bu şekilde takmış oldum. E, artıyı bu kısımdan, e, eksiği de şasiyi de bu kısımdan verebilirim. E, evet, e, şimdi sekiz numaralı bacak, yani şurası bizim yine artı olan kısmımız, yani şuraya bağlayabiliriz artı. E, dört numaralı bacakta L M üç yüz elli sekizin dört numaralı bacağı Eksi vereceğimiz kısım, buradan beslemeyi yapacağız. Eksi için yerimiz var mı? Şuradan verebilirim. Evet, şimdi çıkış bir numaralı bacak. bir numaralı bacak e, direnç ve led var. Evet, bakalım yerimiz kaldı mı? Şöyle yaparsak. Evet, bir numaralı bacağa ulaştım ve buraya önce direnci taktım. Direnç ya da led çok fark etmez. Ama daha kestirme nasıl yapabiliriz diye bakıyorum. Şu şekilde yapabiliriz. Ya da öncelikle L E D'i takayım. L E D'in anodu bir numaralı bacağa gelecek şekilde şu şekilde taktım. Evet, e, anot uzun bacak, uzun bacak bir numaralı bacağa geldi. Kısa bacak bu yanda, kısa bacakla şase arasına da bir K'lık direnç bağlayacağım. E, şase şurasıydı. Yeşil jumper'ın takılı olduğu yerden e, L E D'in katotuna doğru bir K'lık direnci de taktım. Daha düşük bir direnç koyarak L E D'in parlaklığını arttırabiliriz burada. E, evet, e, şimdi güç kaynağından e, verelim. Eksiği şu hattan veriyorum. Artıyı da buradan veriyorum. Evet. Şu an bu devre nasıl çalışacak? E, volt kademesini e, ölçü aletimi alayım. Şimdi burada e, R bir ve R iki dirençleri on iki voltu e, eşit bir şekilde bölüyor. Ve şaseye göre ikisinin tam ortası, yani e, L M üç yüz elli sekizin iki nolu bacağını şu an ölçüyorum. Burası altı volt olması lazım. Evet, ölçü aletini altı volt okudum. E, bu dirençleri değiştirerek, oranlarını değiştirerek buradaki gerilimi de değiştirebiliriz ve bu bizim için referans gerilimi olacak. Şimdi üç numaralı bacağı ölçüyorum. E, iki, üç. üçü, evet, şu an nasıl ölçebilirim? Bakıyorum. Evet, şu şekilde direkt L M üç yüz elli sekiz üzerinden üç numaralı bacağı ölçtüğüm zaman evet altı nokta on üç oluyor. Şimdi bu e, üç numaralı bacak iki numaradan bacaktan büyükse led yanar, düştüğünde e, led söner. E, şimdi kare load cell'ime güç uyguluyorum. Bu güç uygularken üç numaralı bacaktaki referansın nasıl değiştiğini gözlemlemek istiyorum. Evet, üç numaralı bacaktaki şu an gerilim altı volt.
Şimdi bu ölçebilmek için üç numaralı bacağa bir jumper kablo bağlayayım. Daha rahat ölçebilirim böyle. Şurası üç numaralı bacak. Evet, burayı şimdi ölçtüğüm zaman e, burada volt kademesinde şu şaseyi de bağlayalım. Siyah prop şasede kırmızı propla D M üç yüz elli sekizin üç nolu bacağını ölçüyorum. altı nokta bir volt var. Ee, evet, iki numaraya tekrar bakalım. Evet, iki numara burası. iki numarada altı nokta on bir. Evet, altı nokta on iki. Ee, şimdi iki numara bir numarayı geçince led sönecek. Ee, çok küsuratlar var ama fakat bunu da e, yerinden oynatmak kolay değil. Hatta onun için şöyle bir şey yapacağım. Şu şekilde üç numaralı tutabilir miyiz bunu? Ee, altı nokta on iki voltu bu şekilde görüntüleyelim. Ee, şimdi bakın, bunu çok güç e, yapmak gerekiyor. Şu anda gördüğünüz gibi altı nokta on iki bu şekilde ters yaptığımız zamansa onun daha düştüğünü göreceğiz. Şu şekilde şurayı kanıttırıyoruz. Evet, bakın led söndü gördüğünüz gibi. Çok küsuratlar, milivoltlarla oynuyor ve çok büyük güç uygulamamız gerekiyor. Şu şekilde tersinde. Ee, bu ucu ters çevirerek daha farklı da yapabiliriz. Evet, bu şekilde bakın led yanıyor. Burayı gerdiriyorum. Ee, bir tornavida ile gerdirince bu şekilde led sönüyor.